Selam, bugün üç malzeme ile dondurma yapacağım. İlk olarak çikolatayı bir kaba alıyoruz. Sonra küçük bir tencerenin içine su koyuyoruz. Ocağa alıp çikolatayı eriteceğiz. Bu arada takip edip videoyu beğenir misiniz? yüz bin takipçi olmama son yirmi yedi bin. Eriyor. Sonra kağıt bardağa çikolatayı döküp yaydırıyoruz. Böyle döndürerek kolaylıkla yayılıyor. Her yeri çikolata olduktan sonra buzlukta beş dakika bekleyecek. Çikolatanın hepsini dökmeyin, ayırın. Çikolata donana kadar içini hazırlayalım. Krema lazım. Çok büyük kremaya gerek yok, bu yeterli. Kremayı döküyoruz. Bir kaşık Nutella ekleyip karıştırıyoruz. Aa, niye gülüyorsun Nimet bu, tövbe tövbe. Karıştır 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 karıştır. O sonunda. Şimdi donmuş çikolataya döküyoruz. Wow! Çubuğu sokup iki buçuk saat donduruyoruz. Dondu. Ayırdığımız çikolatayı altına sürüyoruz. Ve tekrardan beş dakika donacak. Çok pürüzsüz, aşırı hoşuma gitti. Bu arada tadını çok beğendim, siz de deneyin, ısırdığınızda Magnum'un gibi çıtırdıyor. Deneyecek herkese afiyet olsun.